Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. İkincisiyle ilgili yorumlarımı paylaşarak Pazar İstanbul yorumlarında beraber başarılı güzel sonuçlar almaya çalışacağız ki gerçekten de çok keyifli bir bülten var ve bizi biraz böyle kalp ritmimizi yükseltecek bir de kurgu oluşturdum. Bakalım neler olacak, çok çok merak ediyorum. Yarın pazar, yani bildiğiniz gibi her hafta olduğu gibi her haftanın klasiği Pazar İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Beğeni bol bol, yorum bol bol bekliyorum. Hem beğenilerini esirgemeyen hem de yorumlarıyla iyi dileklerini ileten herkese çok çok teşekkür ederim. Ayrıca Twitter, Instagram ve Facebook üzerinden bize takip ederek paylaşımlarımızı görebilirsiniz ki burada mesela bilgilendirmeleri, çekilişleri de yapıyoruz. Mesela İstanbul yayınını gece 2'de yayınlayacağımı söylemiştim ama bu saate kadar kaldım. Şu an saat 3'ü geçti. Büyük ihtimalle yayınlamam 3.30'u bulacak. Çünkü yani düşünmek istedim biraz da. Kendi kendime böyle biraz masaya kafamı koydum. Son bir düşüncelerimi yaptım. Biraz bir saat, 1,5 saatlik bir aksam oldu. Umarım verdiğimiz emeğin karşılığını başarı olarak geri alabiliriz diyor ve önemli yarışların olduğu, birbirinden keyifli mücadelenin bizleri beklediği İstanbul yorumlarına başlıyorum. Yedili plasaya baktığımızda ilk kazandığı yarışı dikkat çekici olan 4 numaralı Dilara Sultanım'ın bir kere daha kazanması çok çok muhtemel. Kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum ama çok güven veren bir grup değil. Sırıtan bir isim de bence yok. O yüzden rakip konumda değerlendirebileceğimiz atlar var ama ben yedili plase olarak baktığım için 2 numaralı Gözeger önde boş kalma ihtimaline karşı değerlendirmek isterim. Yedili plase sıralamam 4 ve 2. Geldik ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına. Çok heyecanlıyım çünkü ilk ayakta banko önereceğim bir isim var ve şöyle bir yorumda bulunabilirim. Birkaç tane hatta. Yani ya bugün tarih yazacağız. Gerçekten de çok önemli bir analize imza atıp istediğimizi alacağız. Ya da tarih olacağız demek istemiyorum ama olumsuz yönde çok etkileneceğiz diyebilirim. Çünkü önemli bir gün. Normalde biraz daha tribünlere oynamam gerekebilir ama o tarz bir insan hiç olmadım. Ya bugüne kadar özellikle buralara gelmemde en büyük etken sizlersiniz. Sizlerin sağladığı destek ki yani benim tanıdığım bir tahminci yok. Televizyondan tanıdığım bir insan yok. Veya farklı platformlardan bana destek olan biri yok. Tamamen şu an zirveye çıkmamızın en büyük nedeni sizlerin sağladığı destek ve o yüzden bu desteğe de gerçekten de böyle tribünlere oynayarak yorumlarda bulunup Geri dönüş sağlamak istemiyorum. Cesur oyunlarla, cesur analizlerle değerlendirmek istiyorum. Bugün de o günlerden biri olacak. Yani burası 5-6 at ister yazmaya kalksak ama ben bir isimle risk alacağım. Eğer beklediğim yarışı yaparsa da güzel bir sonuç, güzel bir heyecan yaşayacağımızı düşünüyorum. Daha da sizleri sabırsızlandırmadan banko önereceğim isme geçiyorum. 12 numaralı Flying Joe'yu günün bankosu öneriyorum. Şimdi yarış kalabalık. Çok at var ama baktığımızda bazı isimlerin şansı düşük. Mesela 14, mesela 13, 11, 10, 9 da sayabilirim. Azıkları iyi ama sayabiliriz. 8'in düşük, 7'nin düşük, 4'ün düşük, 2'nin düşük. Neredeyse 2, 4, 6, 7, 9 at saydım. Yani geriye 5 at kaldı. 1 numaralı Baldini Gökhan Kocakaya geldi buralara kadar biniyor. Ayağına seri bir at kazanabilir. Ama Baldini olsun, Blaze My Boy olsun, Cool Breeze olsun, SS Warrior olsun, bu atların tamamı öne erken hamle yapabilme potansiyelli isimler. Baldini liderliği alacak ama Blaze My Boy, Cool Breeze, SS Warrior ve Victory Knight gibi isimlerin de erken bir şekilde önlere gelip liderliği isteyeceklerini ve tempoları yukarı çıkaracaklarını düşünüyorum. Flying Joe ise zaten çim pistte başarılı yarışlar yapıyor ki özellikle şuradaki ikinciliği çok çok başarılıydı. Geçtiği isimlerden Nox Hatra bir koşu sonra meydana çıkıp daha sonra da kısa vade 8 koştu. Right as Rain kötü bir at değil. Serdar Ekrem devamlı dolanıyor, yakında meydan çıkacaktır. Geçildiği isim Lover Spirit'in de iyi bir at olduğunu düşünüyorum. Daha sonra bir beşinciliği var. O gün biraz erken yürüdü bence, o yüzden kaybetti. Son yarışında ise 1.38-32 yaparken sonları çok güçlü geldi ama dördüncülükten öteye gitmedi. Şöyle bir baktığımızda 1.38-32 yaparken bu at diğer meydanı kazanan isim neredesin? Buradasın. Osman'ın 1.38-37 yaptı ki Osman'ıma göre daha iyi derece çıkaran bir Flying Joe'dan bahsediyoruz. Yani bu kadar şartlar lehine bu atı banko önermezsem biraz daha böyle kendime ihanet etmiş, biraz daha böyle işte sonra oyun gelsin, biraz da işte böyle korkak davranmış gibi hissederim diye düşünüyorum ki birkaç tane de geri bakma fırsatım oldu. Yani çoğu kişi ilk ayakları fazla at yazıp risk almadan biraz daha son ayakları giderek o tarz değerlendirmede bulunuyor. Ben bu tarz bir değerlendirmede bulunmadan 12 numaralı Flying Joe'yu banko olarak öneriyorum. 15.30 sıralarında el ayağım ciddi anlamda titreyecek. Umarım bu titremeler bizlere olumlu dönüş sağlar ve başarılı oluruz. Bankom Flying Joe.
Beşinci koşuya baktığımızda çok zor bir yarış bizleri bekliyor. Hem kilo farkları var, hem yamaklara ait bir yarış, hem de baktığımızda sırıtan bir isim yok. Ben çok cazip bir atla başlayacağım burada da. 10 numaralı Toro Rosso. Toro Rosso özellikle ara sonrası gördüğü yarışında ayağına seri bir şekilde önlere geldi. O gün bir atla mücadele etmişti. Kimdi o isim? Hemen bakalım. Pembe formalı herhalde Kral Çıplak gibi görünüyor. 5 numara. Hani Kral Çıplak'la belli başlı sürate girdi. Biraz da arasının etkisiyle beraber bir yerden sonra durdu. Ama bu at çok seri bir isim. Baktığımızda yarıştaki atları önlere çıkabilecek bir isim dikkat çekmiyor. O yüzden birinci kulvarın avantajıyla beraber önlere düşebilir. Virajın oralarda gruba ayırabilir. Eğer biraz performansını arttırabilirse oradan sonra yakalanmayan, başarılı performansını bizlere izletiren bir 10 numaralı Toro Rosso görebiliriz. İyi bir yarış bekliyorum. Net favorim konumunda. İlk rakibi 11 numaralı Bello Boy. Yani bu at genel olarak kötü koşmuyor ama biraz daha çim performansının iyi olması gereken atlardan biri. Bugün tekrardan özlediği çim piste kavuşuyor ve kilo avantajını en iyi şekilde değerlendirerek sonuç alan 11 numaralı Bello Boy görebiliriz. Daha sonra 2 numaralı Diamond Brothers son zamanlar biraz daha üst gruplardan bugün ne kadar erkeklerle koşsa da bence uygun bir gruba geliyor ve genel performansı bu grup için yeterli. Daha sonra 8 numaralı Steel Oak, 3 numaralı Doktor Aziz, 4 numaralı London Power, 7 numaralı Big Gamble, 5 numaralı Pelik Rosa, 1 numaralı Uygar Bey, 6 numaralı Fiçi Çiçu ve 12 numaralı Son of the Queen'i de yazarak ben burayı kapatıyorum. 6. koşu grup 2 erkeklere ait Sait Akson koşusuna geldiğimizde yani burada da bir cazip atla başlamak istiyorum. 8 numaralı Festival Fever. Yani bu at bir koşular yaptı, bir koşular yaptı. Herkes Gazi kazanır dedi. Bir koşu kötü koştu. Herkes gözden sildi. Maalesef ki bazı atları çok erken yukarılara çıkarıp çok erken de silebiliyoruz. Ben Festival Fever'ı bu kadar erken silmek istemiyorum ki bu kadar güzel bir gidişat bulmuşken bu at son yarışında liderliği alırken Bahubali gibi süratli bir isim vardı ve ondan liderliği alıp bence kötü de koşmadı. Bugün uzayan mesafenin ve lehine gidişatının lehine olacağını, sonuç alabilme potansiyelini doğuracağını düşünüyorum. O yüzden de yarın cazip çıkacağını düşündüğüm 8 numaralı Festival Fever'dan biz ümidimizi kaybetmeyelim. Bir kere daha şans verelim. Benim favorim Festival Fever. İlk rakip 13 numaralı Zıska. Son dördüncüde fotoyu diri geç atlardan biriydi. Uzayan mesafe lehine olabilir. Dikkat edelim. Daha sonra 10 numaralı Matras son yarışı mükemmel kazandı. Çok çok başarılıydı. Ama o gün yarış süratli gitmesi bunda büyük bir etkendi. Bugün yarış istediği kadar süratli gidecek mi? Soru işareti. O yüzden 3. sıraya bırakmak durumunda kaldım. Daha sonra 12 numaralı Torgold, 3 numaralı Blue Sunset, Ve 4 numaralı Cesur Ali yazarak 8, 13, 10, 12, 3 ve 4 sıralamasıyla geçiyorum. 7. koşuya geldiğimizde burada da benim için öncelik 1 numaralı Agent Zero'da. Agent Zero son koşuda kötü koştu. Bunun en büyük nedeni o gün kapalı gözlük takmışlardı ata ve eksik bir performans sergiledi. Hemen kapalı gözlük çıkarıldı. Bugün tekrardan eski takılarına dönen bir Agent Zero var. Güzel bir maiden grubuna denk gelmiş. Çünkü baktığımızda çok sırıtan bir isim yok. Massa var ama bu at 10 ay sonra çok etkili performans sergiledi. Genelde bu tür atlar ara sonrası iyi koştuğunda eksik koşabiliyorlar bir koşu sonra. O yüzden ben 1 numaralı Agent Zero'nun tekrardan eski takılarıyla birlikte formunu yükselteceğini, bu rakiplerin yanında başarılı olacağını düşünüyorum. Öncelik 1 numaralı Agent Zero tarafında. Tabii ki de rakip yazacaksak 12 numaralı Massava son yarışında çok başarılı performans sergiledi ve güzel bir dereceli ikincilik elde etti. Şans verebiliriz. Bir de bu ikinin yanına ben sürpriz bir at yazmak istiyorum. O da 2 numaralı Kentanlı. Nasıl okunuyor? Gelin bakalım. Bir işi yapıyorsak güzel yapalım. Hemen bakalım, bakalım, bakalım.
Koşuya geç başladı. Bunlardan 8 numaralı Sindel doldurup grup içinde kendine yer buldu. 7 numaralı Night Fever 5 boy geride kaldı. 5 numaralı Amadeus ilk metrelerle birlikte öne geldi. Liderliği aldı. Viraja doğru giderken farkı 1-1,5 boya kadar çıkardı. 800 geçilirken peşine 6 numaralı Nakama takıldı. 1,5 boy kadar geride iç kulvarda 4 numaralı Lastango var üçüncülükte. Hemen dışında 9 numaralı Sentani dördüncülüğe yürüdü. Düz
Sentani'miş. Bak yanlış okumuşuz. En azından öğrenmiş olduk. Sentani. Şimdi bu at o gün koşarken aslında bir yerlere kadar mücadele içerisinde bir yerden sonra devamını getiremedi ama hem görüntü olarak hem de yaptığı hazırlıklara baktığımızda sürpriz yapabilme potansiyeli olduğunu bende doğurdu. Bakıyorum bugün çok böyle wow diyebileceğimiz bir grup değil burası. Nativan yavrusu, anne tarafından güzel bir orijini var. Sürpriz yapabilme potansiyeline karşı eğer bugün anormal bir ikramiye peşinde koşacaksak, o yüzden ben 2 numaralı Sentani'ye de bir şans vermek isterim. 1 önde, 12 ve 2 benim buradaki sıralamam. 8. koşuya geldiğimizde burada da önceliği 7 numaralı Pranayama'ya verebiliriz. Düz mantıkla bakacak olursak yani bu tür yarışlarda biraz daha böyle varsayımsal ilerlememiz gerekiyor. Çünkü yarıştaki atların hiçbiri önde gitmiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hiçbiri önde gitmez. Ama biraz daha yarışını izlediğimizde Pranayama'nın bugün liderliği alma ihtimali yüksek. Çünkü bu at son zamanları koşarken liderliği attan hemen arkasına konumlanıp bir yerden sonra hamlesiyle sonuç almaya çalışıyordu. Bugün önde giden at olmadığını düşünecek olursak Pranayama bu sefer bu liderliği alabilir. Çok baskı görmeyebilir. Hazırlıkları çok yeterli. Bu sebepler 7 numaralı Pranayama için beyaz bayrak sebebiyeti doğuruyor ve kazandığını görebiliriz. Öncelik 7 numaralı Pranayama tarafında olacaktır. Ama rakip yazacaksak 5 numaralı General Briella bence bugün tekrardan eski General Briella'yı bizlere izletirebilir.
6 numaralı Moonlight Fairy, 2 numaralı Splendid ve 3 numaralı Çakal'ın Kızı diyorum. 7, 5, 6, 2, 3 sıralamam. Günün son ayağına geldiğimizde yani burada aslında 5 numaralı Giz'e gidip gelmek olsa çok git geller yaşadım ama o güveni alamadım. 2 tane de biraz daha böyle geride kalabileceğini düşündüğüm isim rakip olarak gördüğümden ötürü yazmak istedim. Giz çok iyi yarışlar yapıyor. Çok başarılı. Bugün de kazanırsa büyük ihtimalle Gazi'de çok ön plan değerlendirecek isimlerden biri olacak. Bugün bence en önemli sınavına çıkacak. Hazırlıkları çok gözüme okşamadığı için banko diyemedim. Ama tek atmak istiyorum diyorsanız da lafım olmaz. İsteyenler atabilirler. 5 numara öncelikli olmalı. Ben iki tane rakipten bahsedeceğim. Bunlardan biri 13 numaralı Ohrid İncisi ki ya bu at bir koşu önce kısa vade 9 kazanırken belki Giz'i geçmedi ama buradaki rakiplerin birçoğunu güzel bir sprinte geride bırakmayı başardı. Daha sonraki yarışında startı kötü aldı. Sonlarda çok güçlü gelmesine rağmen sonuç alamadı. Bugün mesafenin uzamasının bu atın lehine bir durum oluşturacağını düşünüyorum. Eğer sürpriz çıkacaksa 13 numara bu sürpriz için güzel bir aday olabilir. Bir de 14 numaralı Queen Proteo diyeceğim ki son koşusunu kazanırken ben geliyorum dedi. Bugün en önemli sınavına çıkacak. Eğer son yarışı tesadüfü değilse idmanda da güzel bir görüntüsü var ve bence bu gruba da gücü yetebilir. 14 numaralı Queen Proteo'yu da değerlendirebiliriz. 5, 13, 14 son ayak için sıralamam. İstanbul yorumlarım bu şekilde. Belki de son zamanların en merak ettiğim sonucu olacak İstanbul'da. Belki yarın çok yüksek bir ikramiye sahibi de olabiliriz. Belki de beklediğimizin altında kalıp o beklediğimiz isimler kötü koşunca biraz etkisiz de kalabiliriz. Öyle bir kurgu var önümüzde. Umarım, ümit ediyorum, inanıyorum başarılı olacağımıza. Başka da söyleyecek bir şeyim kalmadı. Herkese bol bol şanslar, mutlu pazarlar. Bir sonraki videoya kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.